Buna hani ligin aşağı yukarı fikstürüyle aşağı yukarı bu haftaya da denk geleceği belliydi şampiyonluğun. Hani hepimiz aynı şeyi tahmin ediyorduk. Hani bu derbiye kalır ya da öncesinden hani bir iki hafta önce bitebilir diye düşünüyorduk.
Ama saha içi,
Tersi olsaydı mesela Galatasaray kendi sahasındaki maça çıkmayacak mıydı?
Tabii canım, niye çıkmasın ya?
ama işte olay şey değil.
Çok anlamsız bir şey yani.
Olay etken olan olay saha içi değil. Tribün. Tribünün yapmış olduğu koreografi, tribünün yapmış olduğu şey, etkinlik.
Fark etmiyor ki, ne olacak ki? Olabilir yani.
Ya tabii ki otomatikman incitecek durumu.
Yani şimdi tribün
Bu arada sana çok geçmiş olsun.
yani fark etmiyor ki.
Ben yeni gördüm seni.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Gerçekten Allah korumuş.
<laughs> Benim sayemde derbi galibiyeti aldı Fenerbahçe.
Geçmiş olsun.
Onu söyleyeyim şimdiden. <laughs> İkinci kolu da Galatasaray maçı için bekliyorum. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bekliyoruz seni.
Kupa maçında da düşüyordu az kalsın.
<laughs>
Ha?
Sağ zeminde
Kupa maçında da düşüyordum.
Ya sevinç gösterilerini
var.
Ama bak sendelemen bile finali getirdi.
alırız, araya alırız ya.
Düşün yani. O kadar ağırlık var. Her neyse şaka yapıyorum ama abi bir takım elbette ki şampiyonluğunu kutlayacak. Bak şampiyonluk kutlaması denilen şeye bu tür şeyleri aşmadığımız sürece, bu tür şeyleri bir oyun olarak görüp kazanan
Bravo. Kutlayacak tabii ki.
Bağışlasın.
kaybeden ve kazanmayı kaybetmeyi bilmediğimiz sürece bu tür saçma argümanlar ortaya atılır. Fenerbahçe tarihinde her maça çıkmıştır. Yani çıkar. Niye çıkmasın ki? Bugün de kaç yıldır şampiyon olamıyor? O zaman kaç yıldır maçlara çıkmaması gerekiyordu Fenerbahçe'nin
Bana çok
Bu biraz ne?
mantıken.
komik geliyor yani.
Bence bu biraz da Fenerbahçe tarafından değil zaten. Tam karşı cepheden.
Bu biraz alaycı bir argüman.
Fenerbahçe'yi biraz Fenerbahçe'yi alaya almak adına yapıldığını düşünüyorum.
Doğru bir argüman da değil yani.
Yoksa Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray şampiyonu kutlamadı mı? Kutladı.
Evet. Bak bir şey söyleyeceğim. O mücadeleyi ben yerinde takip ettim. O karşılaşmada Fenerbahçeli taraftarlar alkışladı. Bak maçın sonundaki olayların hepsini tartışabiliriz. Ben oradaydım. Ben ölümden döndüm. Ben oradaydım. Maçın sonundaki şeyleri tartışabiliriz. Ama orada alkışladılar abi. Hiçbir olay yoktu. Hiçbir olay çıkmamıştı.
Çok özür diliyorum.
Ondan sonrasını tartışabiliriz.
Yani adına
Çünkü ben biliyorum ne olduğunu.
Fenerbahçe Beşiktaş maçında da vardın muhtemelen tribünde.
Evet.
Redmond gol attıktan sonra tribünler alkışladı.
Evet. Yok tribünde değilim o maçta. Onu evden izledim. Ama orada da tepki.
Tribünde Redmond'u alkışladılar.
Abi Cenk Tosun alkışlandı. Cenk Tosun alkışlamadı Fenerbahçe
Ama şimdi
şey, evet.
taraftarı.
Fenerbahçe Galatasaray derbisinin durumu kadar <laughs> yani Fenerbahçe Beşiktaş derbisi o kadar ateşli değil yani.
Abi fark etmiyor. Serhan, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde eğer bir takımın sahaya
Ya şunu açıkça söyleyelim.
Değil.
çıkamayacak bir seviyeye getiriyorsak o zaman bu rekabetin bir ezeli dostluk, ezeli rekabet, ebedi dostluk üzerinden tartışılmaması gerekiyor. Yani dostluk kısmını tamamen ayırmamız lazım.
Ne anlamı var ki değil mi yani?
Yani eğer Fenerbahçe veya Galatasaray bir şampiyonluk kaybettiği veya şampiyonluğu kaybedeceğinin garantileneceği karşılaşmalara çıkmayacaksa bu mücadeleleri oynamanın bir anlamı kalmıyor.
Ya ilk kez yaşanmıyor, son da yaşanmayacak bu.
Kaldı ki Fenerbahçe açısından da eğer şampiyonluk garantilerse Galatasaray, ben ilk başta hani haftalarda söylediğim için ilk tebrik edenlerden birisi olurum.
Aynen.
Fenerbahçe için de ayrı bir prestij karşılaşması. Gider deplasmanda belki şampiyon olan takımını yenersin. Yani bu da bir ihtimal. O yüzden bunu ben çok gerçekçi olarak görmüyorum.
O gün. Aynı şekilde ben.
Bu biraz bence nedir biliyor musun?
O gün peki Beşiktaş'ın lütfen.
Aykut, çok özür diliyorum Aykut abi. Bu bence Fenerbahçe maça çıkmasın isteyenler tarafından böyle
Lütfen.
Ya evet öyle.
gönlünden öyle geçiyor. Fenerbahçe çıkmasını biraz alaya alalım duygusuyla yapılan yorumlar olduğunu düşünüyorum.
Evet evet. Ya
Beşiktaş cephesi tescil edilmemesi konusundaki tavrını Taraftar nasıl karşılıyor, camia nasıl karşılıyor yönetimin bu ısrarcı tutumu?
Şöyle söyleyelim. Beşiktaş'ın ilk etapta şu an halihazırda yaptığı UEFA ile olan görüşme görüş almak. Lig tescili değil. Hatay ve Gaziantep'in ligden çekilmesinden sonra ligde oluşan durumla ilgili hani daha önce tartıştık işte UEFA kuralı vesaire birçok tartışmasını yaşadık. Tescile gelene kadar olan konu vardı. Bununla ilgili UEFA'dan bir görüş istedi. Başvuru vesaire şikayet yok. Ben Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'yle de konuştum. As Başkan Emre Kocadağ'la da konuştum.
Gelmiş mi peki görüş?
Görüş istediler, henüz gelmedi. Görüş istedik, biz şikayet etmedik dediler. Bu görüş ışığında biz
Bir hukuki eylem yapacağız.
bir adım atacağız, bir adım atacağız. Yani oldu ki UEFA dedi ki ya örnek, bu sadece örnek. UEFA dedi ki evet haklısınız ama ben karışamıyorum Yerel Federasyon ama haklısınız diyor. Yani biz de olsa böyle yapardık diye bir görüş veriyor diyelim.
Ama daha önce almış olduğu karar var yani.
Beşiktaş bunun ışığında gidebilir. Bunun ışığında gidebilir. Şu an Beşiktaş hani yazılı olarak bu lig tescil edilmesin UEFA zaten TFF tescil ediyor. UEFA etmiyor ki.
Ben görüş olarak da hani UEFA'nın o dönemde sanırım Kerem vardı.
Tabii tabii.
Şeyi de anlattım, işleyişi de anlattım. Çünkü ilk argümanlardan birisi o dönemde zamanlamayı yanlış buluyorum. Yani TFF'nin kararı alma zamanlamasını yanlış buluyorum. Çünkü çok fazla zaman vardı maçların oynanmasına.
3 hafta.
Daha fazla evet birbirleriyle görüşerek, kulüplerle görüşerek biraz daha diyalogla bu yine aynı karar çıkmalıydı bu arada.
Acele mi etti diyorsun?
Ben kararın doğru olduğunu savunuyorum çünkü geçmişte emsali var. Ama UEFA meselesi ortaya atıldığı için Beşiktaşlı yöneticiler tarafından UEFA ile ilgili de bazı detayları vermekte fayda var. UEFA'nın kendi ki burada Sayın kim var?
Emre Kocadağ.
Sayın Kocadağ bağlanmıştı. Ona da sordum. UEFA'nın kendi disiplin talimatnamesinde, çünkü bu disiplin etmekle alakalı bir şey. Bir takım böyle bir duruma düşerse, yani maçları oynayamayacak hale gelirse ya da ligden çekilirse, o zaman o takımın puanlarına ve gelirlerinin de el koyulması. Yani bir sonraki maddede o. Onu sormuştum. Dedim ki yani UEFA'ya örnek veriyorsunuz, doğrudur. Ama o zaman Hatay ve Gaziantepspor'un şu ana kadar elde ettikleri gelirlere de el konulacak mı? Çünkü bunun devamı bunu gerektirir dedim. Bu sizin isteğiniz olmayabilir ama mantık çerçevesinde bir kuralı uygularken, bir bendini uygularken ikincisini uygulamayalım demezsin.
Örnek veriyorum.
Örnek veriyorum.
Adana Demirspor Avrupa Kupalarına gidecek mesela.
Hı hı.
Bir puanla kaçırdı. Şimdi Adana Demir de kendine hakkı tamamen örnekler üzerinde.
Hepsi olabilir.
Herkes hakkını arayacak.
Ya Beşiktaş şunu söylüyor. Şimdi alttan da
Küme düşen takım için de
Tabii
geçiyoruz.
geçerli olabilir.
tabii tabii.
Beşiktaş'ın ligin tescil edilmemesi yönünde resmi başvurusu yok. Yani orayı şöyle açalım. Beşiktaş diyor ki biz Hayır, açalım diyorum.
Ha, yanlış mı yazmışız? Hı.
Şimdi sadece bu cümleyi okuyan farklı abi. Beşiktaş şu an UEFA'dan bir görüş istedi. Dedi ki ben böyle bir iddiada bulunuyorum. Ben haksızlığa uğradım. Sizin görüşünüz nedir bu konuda? UEFA'ya bir başvuruda bulundu. Yani yazılı dilekçe vesaire bu tarz bir şey görüş istedi. Ki UEFA ile birçok kulüp birçok konuda görüş alıyor, fikir alışverişinde bulunuyor.
İkinci
Çok özür diliyorum. Bu görüş Beşiktaş'ın arzu ettiği yönde olursa, Emre böyle söylüyor. Eğer UEFA ile yaptığımız görüşmeden Aldığımız ışık doğrultusunda hareket edeceğiz diyor. Yani ne demek? Arzu ettiği yönde bir ışık alırsa Beşiktaş bu kez gidecek, resmi olarak ligin tescil edilmemesini talep edecek.
İkinci bölüme geleyim. O gün de anlattığım gibi UEFA bizim ülkemizde yanlış algılandığı için söylüyorum. Bunu zaman zaman başka olaylarda da yaşadık. Türkiye Futbol Federasyonu'nun hamisi, abisi değil. Türkiye Futbol Federasyonu hesap vermesi gereken bir kurum da değil. UEFA kendi organizasyonunu yapar. Kendi Avrupa Kupası mücadelelerini organize eder ve o mücadelelere gelebilecek takımlar için kriterleri yerel federasyonlara bildirir. Onun dışında yerel federasyonlarda eğer bir işte hakemle ilgili, maç satın alma ile ilgili, oyuncu satın alma ile ilgili, dopingle ilgili bir durum söz konusu olmazsa UEFA %99 söylüyorum, yani çok olağanüstü bir durum olmazsa bu cevabı vereceklerini yine tahmin ediyorum. Yerel federasyonun almış olduğu karara karışmaz.
Karışmaz. Bırakıyor.
Şunu söyler, der ki o senin organizasyonun. Ben sadece senden şunu istiyorum.
Aynen.
Bana gönderdiğin takımlarla ilgili, benim Avrupa Kupalarında oynatacağım takımlarla ilgili herhangi bir sorun var mı yok mu? Bir nevi temiz kağıdı ister. O yüzden UEFA'dan görüş istemek,
Gerekçesini istiyor aslında. Mesela birinciyi niye göndermedin, ikinciyi gönderdin.
evet, aynen.
2011 sezonu bunun bir örneği işte.
Aynen öyle. Yani orada bile UEFA TFF'ye bırakmış olayı. Burada da aynı şekilde Türkiye Futbol Federasyonu'nun Tahkim Kurulu'nun, ki Tahkim Kurulu'nun biliyorsun geri dönüşü olmayan bir kurul olduğu için Tahkim Kurulu'nun almış olduğu bir karar var. Buradaki haksızlık ya da haklılık meselesini şöyle tartışabiliriz. Doğrudur. Bence de bazı takımlar kendilerini haklı, bazı takımlar kendilerini haksız görebiliyor. Çünkü mutlak bir doğru olmayan bir sorudan bahsediyoruz. Mutlak herkesi tatmin edecek bir cevabı yok. Beşiktaş ve Beşiktaş'ın isteği doğrultusunda hareket eden kulüplerin isteği olsa bu sefer diğerleri mağdur olacaklardı. Ama burada bakılması gereken, eğer bir hukuk meselesi olarak bakıyorsak buna, emsal meselesine bakmamız gerekiyor ve daha önce alınan kararlar, işte Ankaraspor'un kararı gönderiliyor ama Ankaraspor'un durumu aynı değil. Karar farklı olabilir, durum da aynı değil. Ama daha önce mesela Samsunspor'un kazası sonrasında yaşanan olaylarla birlikte bu karar alınmış. Daha birçok örneği de var. Kaldı ki Ankaraspor kararı da tahkimden dönmüş. Yani revize edilmiş. Tahkim demiş ki hayır, bu karar doğru değil, bunu revize ediyoruz demiş. Yani şimdi bu örnekler doğrultusunda anlayabiliyorum. Jorge Jesus'un açıklamalarını da doğru bulmuyorum. Beşiktaş'ın hak arayışını ya da haksızlık meselesindeki haksızlığa uğradığını düşünmesini de anlamaya çalışıyorum. Ancak bu ligdeki alınan kararın doğru olduğunu düşünüyorum. Başka fikirlere saygım var ama hukuken bu doğru. Daha önce alınan kararlar. Türkiye Futbol Federasyonu çok hatası var bu sezon. Defalarca söyledim. Belki en çok eleştiren kişilerden birisi de benimdir. Ama bu konuda doğru hareket ettiler. Doğru karar verdiler.
Doğru hareket, doğru karar aldılar belki diyebiliriz ama
Doğru hareket ettiler, doğru karar verdiler.
Arkadaşlar,
yani
Peki.
UEFA'dan gelecek kararı hep biz biliyoruz ya.
bakış açısına göre.
Diyecek ki bana ne kardeşim? Kendi işinizi kendiniz çözün. Orada Türkiye Futbol Federasyonu var. Ben sizi de Türkiye Futbol Federasyonu muhatap alırım diyecek. Bu kadar basit yani.
Tamam işte Beşiktaş bunu
Ya bunu hani söylemesine gerek yok ki yani. Hani oraya götürüp söyletmesine gerek yok ki yani.
yok gerek oluyor işte bunu ya bunu Beşiktaş
<laughs> Ben bunu anlamıyorum yani. Söylenecek kelime belli zaten. Hani bu kadar çok hani buralara gelmeseydi belki bu kadar köpürtülmezdi bu olayda. Ben ona da katılmıyorum ya. Ona da katılıyorum yani. Ya bu kadar çok geldi işte tamam Beşiktaş maç kazandı.
Ama diyalog yanlıştı.
Şu oldu bu oldu.
Empoze edilmesi yanlıştı.
Ama sürekli dile getirilmesi de yanlış tabii.
Bence depremden 2 gün 3 gün sonra ama depremden 2 gün 3 gün sonra hiç kimse futbol konuşmazken alelacele bir karar almaya doğru hareket etmek orada bir art niyet uyandırıyor.
Ya ne yapacaktın? Orada oynamayan takımlar var. Ne yapacaksın ama?
Bir dakika.
Başka nasıl karar alacaksın?
Art niyet uyan...
Lig devam ediyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. O gün o haberlerin çıktığı ilk günde Galatasaray stadında Fenerbahçeliler, Beşiktaşlar, Beşiktaş stadında Galatasaraylı, Fenerbahçeliler, Fenerbahçe stadında aynı şekilde Beşiktaşlar, Galatasaraylılar deprem kolisi yapıyordu.
Tamam.
Kimsenin futbolla alakası yoktu. Kimse de umursamıyordu.
Lig devam ediyordu.
Bir ay sonra devam etti.
etmiyordu.
Tamam.
3 hafta sonra oynadı.
Bir ay sonra abi.
Tamam iş yani. Nasıl karar var?
Bir ay sonra devam edecek bir lig için 2 gün sonra hemen karar almak zorunda değildin. Karar doğru. Bence aşama yanlış. Daha fazla diyalogda, daha fazla kendini anlatarak.
Ya arkadaşlar bu kararı yalnız başına almadı ya.
Yani bir şeyi empoze etmek zorunda değilsin.
Yani burada orada kulüpler
Yani sen
Hangi kar?
vardı. Yani bu kararları
bugün
Federasyon.
ya tabii ki orada Kulüpler Birliği toplantısında ben oradaydım abi.
tamam.
Şimdi tamam içerideki işleyiş farklı. Bazıları dedi ki tamam olur dedi. Ondan sonra olmaz dedi. Ondan sonra farklı yer değiştirdi. Ama sonuçta Türkiye Futbol Federasyonu bir karar aldı. Tamam biz Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu sene kararlarından çoğundan memnun değiliz. Özellikle MHK, hakem hataları, şu bu.
Ama senin söylediğin süreç sonraki süreç.
Ya hiçbir şey doğru değil.
Ben depremden 2 gün sonraki süreçten bahsediyorum.
Yok ben hani genel anlamda bahsediyorum ben sana. Yok ya sonuçta hepsi aynı yola çıkıyor. Sonuçta o musluklar akan suyun döndüğü geldiği yer orası. Öyle düşüneceksin yani.
Peki. Şimdi şampiyonluk hesapları arkadaşlarımız hazırlamışlar ki her yıl bu tip haberleri tüm spor kanalları yapar, gazeteler, efendim işte sosyal medyadaki farklı platformlar alt alta koyar, toplar, işte şu takım şu puanı alır, işte sıralama değişir. Son hafta biz yani bu hafta Salı günü şampiyonluk düğümü çözülebilir Galatasaray'ın galibiyeti halinde. Peki sıralama nasıl olur? Hem üst taraf şampiyonluk yarışı hem Avrupa'ya katılacaklar. Arkadaşlarımız çok güzel bir haber hazırlamış. İzleyelim, devam ederiz.